Arkadaşlarımız bizi bekliyorlar. Artık onların <laughs> biri içeriye girmiş bir de üstüne üstlük. Onların artık arkasında o öğrenci kalabalığı vardır diyecektim. Onlar kalabalığın içine dalmışlar. Sevgili Birgül Yazıcı Kastamonu Bozkurt'ta, sevgili Hasan Erdem de Sinop'ta, Ayancık'ta bizi bekliyor. Önce Birgül'e bir günaydın diyelim. O okulun sınıfın içerisinde onu fazla tutmayalım. <laughs> Orası karışmadan Birgül'ü bir dinleyelim Kastamonu Bozkurt'tan, daha sonra Sinop'a gideriz. Birgül, söz sende.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde 11 Ağustos'ta yaşanan sel felaketinin ardından hayat yavaş yavaş normale dönüyor. Bugün 8.30 itibariyle ilk ders zili çaldı ve biz de bugün Duygu Çelikel Anaokulu'nun içerisine girdik. Bugün aslında güzel bir gün çünkü hem salgın dönemi hem de sel felaketinin ardından uzun bir süre okullarından ayrı kalan öğrenciler hem öğretmenlerine hem de arkadaşlarına kavuştular. Okulların yüz yüze eğitime başlatılabilmesi için büyük bir çalışma sarf edilmişti. Komandolar okullarda temizlik yapmışlardı. Ve bugün de aslında keyifli bir etkinlik düzenlediler. Yine öğrencilerin yanında oldular. Yine onları yalnız bırakmadılar. Afetin üstünden yaklaşık 40 gün geçti ama buradaki anaokul, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyindeki bütün okullarda eğitim başladı. Anaokul, ilkokul, ortaokul ve liseye kayıtlı yaklaşık 800 öğrenci bulunuyor burada. Ve eğitimin aksamaması için Kaymakamlık ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından koordineli bir çalışma yürütüldü. Ve öğrencilere ilk aşamada hemen kitapları ve yaklaşık 1000 adet tableti dağıtıldı. Çünkü burada eğitimin aslında hızlı başlaması için bütün herkes seferber olmuştu. Uzaktan eğitim için karar verilen ilçede biz bugün bir anaokuluna geldik. Burada jandarmalarla, eğitmenlerle aslında güzel bir gün geçiriyor öğrenciler. Yeni eğitim öğretim döneminde aslında Bozkurt'la ilgili bazı değişiklikler de oldu. Burada binası yıkılan Bozkurt Ortaokulu Fatih İlkokulu'nda eğitim vermeye başladı. Ayrıca ilkokulun ek binasında da anaokulu öğrencileri eğitim almaya başladılar. Binası zarar gören İmam Hatip Ortaokulu ve Lisesi de Bozkurt Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde eğitim vermeye başladı. Ayrıca sel felaketinde hayatını kaybeden bir Milli Eğitim Bakanlığı personeli vardı. Bu Duygu Çelikel'di. Biz bugün Duygu Çelikel'in isminin verildiği anaokulunda bir ana sınıfına geldik ve eğitimin burada başladığını, 8.30'da ilk ders zilinin çaldığını sizlere hatırlattık.
Pekala sevgili Birgül'e teşekkür ederim. Çok iyi bir <laughs> paylaşım oldu orada. Bayıldık o ufaklıklara.